Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Kanalımıza ikinci videomuzu çekiyoruz. Gene Gökçe ile beraberiz. Gökçe merhaba de bakalım.
Merhaba.
Oyun oynayacağız. Bu sefer farklı bir oyun, daha kolay bir oyun oynuyoruz.
Evet ama ilk ben başlayacağım.
Evet. Şimdi oynaya basıyoruz ve başlıyoruz. Evet arkadaşlar. O altınları toplayacağız. Yukarı aşağı zıplayacağız. Evet. Ha, yukarı yol gidiyormuş bak, buradan gideriz ha. Aha. Tekrar gidiyoruz. Altınları kaçırdık. Zıplayacağız burada. Evet, çok iyi gidiyoruz arkadaşlar. Yıldızları, altınları topluyoruz. Sakın ha sağa sola çarpmayın. Aha, aşağıdan gideceğiz. Sağa sola çarpmayın. Bekçi bizi yakalar ha. Bekçi arkamızdan geliyor arkadaşlar. Bu neymiş ya? Jake bir şeyler aldık. Allah! Çarptık, duvara çarptık. Uuu! Jetimiz var, jetimiz. Jetle gidiyoruz. Bütün altınları toplayacağız arkadaşlar. Çok güzel altınlar topluyoruz. Zenginim de zenginim. Zenginim de zenginim. Paraları topladım. Aha, yürüyen trenlerle mi gideceğiz? Zıpla. Yan tarafa. Zıpla. Aha, ne gülüyorsun Gökçe? Zıplıyoruz bak, altınları alıyoruz, altınları. Evet, ok işareti.
İzle şimdi düşebilir baba.
Yürüyen. Evet. Niye düşeyim ya? Niye düşeyim ya?
Düşeceksin.
Ha, burada bir A var. Neymiş bu?
Baba.
Cake yazacağız demek ki.
Baba benim baş harfim.
Allah.
Baba benim baş harfim A değil mi?
Evet. Uuu, A mı?
Evet ben.
Gökçe'nin baş harfi A mı arkadaşlar?
Evet.
Bence Gökçe, Gö, Gö, G yani geminin G'si.
Ne gemisi be?
Gemi, Fırkateyn gemisi. <laughs> Evet, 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 evet alıyoruz.
Baba benim harfimi de aldı.
2x alıyoruz arkadaşlar. 2x alıyoruz. Yani ne demek?
Baba benim harfimi de aldı.
Bir altın alırsak iki altın alacağız. Ne dedin Gökçe?
Benim harfimi de aldı.
Evet, senin harfini de aldık. Gidiyoruz şimdi.
Bir de
Aşağıdan gideceğiz. Allah, kaktüs var. Az daha dikenler bize geliyordu ha. Allah, yakalanacağız böyle. İmdat! Çok heyecanlı bir şey bu ya.
<laughs>
Ay, neredeyse yakalan. Nere bura? Allah ya. Evet arkadaşlar, güzel oyun oynadık. Çok iyi gittik. Bir sürpriz kutumuz geldi. Aha, altın mı ne bu? Kutumuz da geldi. Plak falan da aldık. Evet.
Gazete o.